Selamlar sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Hoş geldiniz ve şahane bir yıl diliyorum. Umarım böyle beklediğinizden şahane, beklediğinizden çok daha iyi bir geçen yıl olur. Şimdi bu hafta bizi neler bekliyor onlara bakacağız. Finansal konular var, kariyer odaklı enerjiler var. Artık yılın son günleri ve yeni yıla geçiş yapıyoruz. Öyle bir haftadayız. Öncelikle bu haftanın başında böyle arkadaş çevren, ortak projelerle alakalı konularda olumlu bir etki alıyorsun. Bir ekip çalışması, belki bir dostluk ilişkisinde böyle iyileştirici enerjiler var. Buralarda böyle bir şifalanma enerjisi var. Belki uzun zamandır mesafe koyduğun biri varsa bununla barışabilirsin. Belki arkadaşlarınla aranı iyileştirebilirsin. Sosyal çevrenden yeni yeni kapılar açılabilir. Bu alanlardan birazcık fırsatlar karşına çıkabilir. Belki de sana iyi gelecek gruplara dahil olabilirsin bu süreçte. Ve yine 31 Aralık gecesi bir yeni ay gerçekleşiyor. Yani 2025 yılına bir yeni ayla giriş yapıyoruz. Bu yeni ayda maddi kaynakların ve ortak yatırımlarla alakalı konulara vurgu yapıyor. Uzun zamandır düşündüğüm bir yatırım kararı varsa bunu artık hayata geçirme zamanı olabilir. Borçlarını yapılandırmak için bir plan yapabilirsin. Ortaklaşa yapılan işlerle alakalı belki eşinle, partnerinle birlikte bir yeni düzen kurabilirsin. Belki evlilikle alakalı bir yeni gelişme olabilir, bir karar alabilirsin. Sorumluluklarını bu alanlarda biraz daha artırabilirsin. Yeni yılın hemen öncesinde bunun yanı sıra finansal anlamda da bir temizlik yaparak yıla taze bir başlangıç yapabilirsin bu yeni ayın enerjisiyle beraber. Ve 3 Ocak'ta Venüs Balık burcuna geçiyor. Bu da kariyer alanını etkiliyor aslında. İş hayatında daha keyifli, destekleyici, belki paraların geldiği bir enerji seni bekliyor. Patronlarından, otorite figüründen, çalıştığın daha böyle üst yönetimdeki kişilerden takdir görebilirsin. İş değişikliği yapmayı planlıyorsan aslında bununla alakalı fırsatlar da karşına çıkabilir bu dönemde. Bir yandan da iş yerinden romantik bir bağ kurma ihtimalin var. Hoşlandığın bir kişi varsa onunla iletişim kurarak belki bir ileri seviyeye götürebilirsin ilişkini. Böyle enerjiler de seni bekliyor aslında. Ve yine bu haftanın önemli enerjilerinden, önemli açılarından biri Mars ve Plüton arasındaki karşıtlık olacak. Bu açıyla beraber eğitim, seyahat, iletişimle alakalı konularda gerilimler olabilir açıkçası. Çünkü Mars ve Plüton'un böyle arasındaki karşıtlık biraz güçlü bir enerji getiriyor. Bir seyahat planında bir aksaklık olabilir, bir projede detaylar üzerinde çok fazla kafa yorman gerekebilir. Ama bu süreçte biraz daha sakin kalmaya çalışarak kendi fikirlerini hani savunsan bile birazcık daha sakinlikle bunu yaparak ilerlemelisin. Çünkü uzun vadede kazanan taraf sen olursun böyle yaparsan. Haftanın sonuna doğru geldiğimizde ise artık Güneş ve Satürn arasındaki güçlü, güçlü ve böyle destekleyici bir açıyla karşılaşıyoruz. Bu da finansal konularda sağlam adım atmanı kolaylaştıracak bir açı olacak. Bir kredi başvurusu yapmayı planlıyorsan, ortak bir yatırım üzerinde çalışıyorsan bu dönemde bunlarla alakalı işleri yoluna koyabilirsin. Aynı zamanda Kariyerinde de sorumluluk alman gereken fırsatlar seni bulabilir. Belki farklı bir iş alanına, belki senin sorumluluğunun artabileceği bir düzene geçiş yapabilirsin. Çabalarının aslında karşılığını alabileceğin bir süreç, bir hafta olacak diyebiliriz bu hafta için sevgili ikizler. Yani bu hafta aslında senin için işbirliği ve finansal düzenlemeler böyle bolca ön planda olacak. Sosyal çevrenle alakalı olumlu gelişmeler var. Güzel açılar, güzel destekleyici enerjiler mevcut. İş hayatında da güçlü bir destek alabiliyorsun, özellikle de üstlerinden. Burada ufak tefek gerilimler olacak ama buna rağmen bu hafta aslında büyük fırsatları beraberinde getiriyor. Yani yeni yıla çok güçlü bir başlangıç yapmaya hazırsın şimdiden. Şimdi bu haftaki meditasyonumuz biraz haftanın ve aslında yılın son günlerinin olmasının enerjisine uygun olacak. Şimdi konuştuk zaten 31 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ayla aslında yeni yıla giriş yapıyoruz. Güçlü bir giriş yapıyoruz. O yüzden de bu böyle etkinin altındayken bu özel gün hem bir dönüşümü hem de yeni bir başlangıçları da anlattığı için buna uygun bir şekilde, yani hayatımızda disiplinli, somut adımlar atma isteğine ulaşabileceğimiz bir şekilde sizinle beraber şimdi niyetlerinizi netleştirecek ve gerçekleştirecek potansiyeli açığa çıkaracak bir yaratım meditasyonu yapacağız. Hayallerinizi gerçekleştirmek için evrene aslında güçlü bir mesaj göndereceğiz. O yüzden bu meditasyonu eğer sizler için mümkünse 21 gün boyunca her gün tekrarlamanızı öneririm. Bu yaratım enerjinizi böyle çok daha kat kat artıracaktır. O zaman rahat bir pozisyona geçin, hemen başlayalım meditasyonumuza. Rahat bir yere oturun ya da uzanın. Omurganız dik, vücudunuz rahat olsun. Gözlerinizi kapatın ve derin, kocaman bir nefes alın. Ve bir nefes daha alın ve yavaşça geri verin. Her nefes verişinizde gerginliklerinizi bir bulut gibi dışarı bıraktığınızı hayal edin. Omuzlarınızda böyle gevşeme dalgası yayılsın. Her nefes aldıkça bedeninizin her bir hücresi yumuşuyor ve zihniniz sakinleşmeye başlıyor. Şimdi derin nefesler alıp verirken nefesinizi daha normal bir seviyeye getirebilirsiniz. Dikkatinizi göğsünüzün ortasına, tam kalbinize getirin. Kalbinizde ışıktan bir alan hayal edin. Çok parlak, altınımsı bir ışık. Bu alan sevginin, yaratan gücünün ve tüm dileklerinizin kaynağı. Burada sınırsız olasılıkların çoktan var olduğunu hatırlıyorsunuz.
Bu enerjiyi birkaç derin nefesle daha hissetmeye çalışın. Şimdi kalbinize sessizce söyleyin. Ben yaratma gücümün farkındayım. İsteklerim ve hayallerim gerçek olmaya başladı bile. Bu yılın son günü, son haftası, yeni yıla geçiş yapıyoruz. Eskiyi serbest bırakırken yeniyi de davet etme zamanı. Kalbinizin ışık alanından bu yıl geride bırakmak istediğiniz her şeyi birer duman gibi gökyüzüne saldığınızı hayal edin. Bunlar belki korkularınız, belki sizi sınırlayan inançlar, belki bir düşünce, belki bir kişi. Birer birer gitmelerine izin verin. Ve şimdi tekrar rahat nefesler alıp vermeye başlayın. Kendinizi rahat bırakın. Ve yavaşça önünüzde tıpkı bir sinema perdesi gibi yeni yılın hayalini getirin. Kim olmak istiyorsun? Neredesin? Nasıl bir ruh halindesin? Nerede yaşıyorsun? Kimlerle birliktesin? Çalıştığın, eğlendiğin, öğrendiğin tüm bu alanları çok ayrıntılı bir şekilde hayal etmeye başla. Maddi olarak nasıl bir bolluk içindesin? Manevi tatminin nasıl? O istediğin kişi şu anda nasıl bir hayat yaşıyor? Nelerden mutlu? Ne giyinmiş? Nasıl kokuyor? Yüzünde bir tebessümle bunları canlandır gözünde. Şimdi sana biraz alan tanıyorum bunu canlandırabilmen için. Ve bu canlandırmayı yaparken mutluluk, huzur, şükür, bu duyguların da tüm bedenine yayıldığını hisset. Biraz daha bu alanda kalmaya izin ver.
Şimdi oluşturduğum bu görüntüleri evrenin sonsuz yaratım alanına teslim et. Sessizce şunları söyle. İsteklerim en güzel zamanda, en doğru şekilde gerçekleşiyor. Ben evrenle birlikteyim. Teşekkür ederim. Kocaman bir nefes al ve kalbinde bu niyetlerin çoktan gerçekleşmiş olduğuna inanarak özgürce burayı serbest bırak. Ve bir nefes daha al. Tüm bu şükür ve mutluluğun kalbinde çiçek açtığını hisset. Bu hisleri tüm yıl boyunca kalbinde taşımaya niyet et. Hazır hissettiğin zaman ellerini kalbine koyarak kendine yavaşça fısılda. Teşekkür ederim. Sonsuz gücüm ve sonsuz sınırsız isteğim, yaratma gücüm var. Gözlerini yavaşça açabilirsin. Umarım yeni yılın çok hayırlı, bereketli, mucizelerle dolu, şahane, dilediğinden çok çok daha kat kat daha güzel olur. Kendine çok çok iyi bak. Seneye görüşürüz. Hoşça kalın sevgiler.